Konya Teknik Üniversitesi Kariyer Merkezi tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Selma Düzyol, Kariyer Merkezi Müdürüyüm. Bu videoyu, yani bu sunumu size Kariyer Merkezi Müdür Yardımcımız Doçent Doktor Tevfik Ağaçayak Hocam'la birlikte anlatacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam.
İzninizle ben tanıtıma başlıyorum. Evet, öncelikle kariyer merkezimizin kurulum amacından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi üniversite kariyer merkezlerinin yapmış oldukları hizmetler öğrenci ve mezunlarının iş dünyasına adaptasyonunu sağlamakta oldukça önemlidir. Bu sayede mezun olan gençler daha dinamik, bilgili ve kendi kariyer planlarını belirleyebilen bireyler olarak ülkemizdeki istihdamda hem katkı sağlayacak hem de kendi paylarını alacaklardır. Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi de farklı hizmet türleriyle üniversite kariyer merkezleriyle işbirliği içerisinde olmakta. Hatta bir lokomotif görevini görmektedir. Konya Teknik Üniversitesi Kariyer Merkezi olarak bizler de Üniversite Senatomuzun 13 Mayıs 2020 tarihindeki toplantısında almış olduğu kararla kurulduk. Ve öğrenci ve mezunlarımızın kendi kişisel kariyer planlarını yapmalarına ve bu planlarını hayata geçirmelerine yardım etmek amacıyla faaliyetlerimize başladık. Ancak şunu söylemek istiyorum, biz pandemi döneminin en yoğun olarak yaşandığı dönemde kariyer merkezi kuruldu. Dolayısıyla bu anlamda biraz zorlandık ancak yılmadık. Bunun için çalışmalarımızı hala elimizden geldiği kadar özveriyle devam ettiriyoruz. Öncelikle vizyon ve misyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Vizyonumuz üniversitemizin vizyonu çerçevesinde öğrenci ve mezunlarımıza kariyerlerini belirlerken farkındalık kazandıran faaliyetleriyle örnek bir birim olarak faaliyet göstermek bizim vizyonumuz olarak söylenebilir. Üniversitemizin misyonu doğrultusunda öğrenci ve mezunlarımızın yine kendi kişisel kariyer planlarını yapmalarına ve bu planlarını hayata geçirmeleri konusunda da donanımlı bir altyapıya kavuşmaları ve aynı zamanda bilgi, beceri ve tecrübe edinmeleri hususunda yönlendirici olmak da bizim misyonumuz olarak sayılabilir arkadaşlar.
Evet, merkezimizin amaçlarından bahsetmek istiyorum. Burada slaytımızda biz biraz daralttık merkezimizin amaçlarını, biraz özetledik ama çok geniş alanda faaliyet gösteriyoruz. Dolayısıyla çok farklı ve kapsamlı amaçlarımız var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle öğrencilerimizin staj yapabilecekleri kurum sayısını artırmak ve bu kurumlarla bağlantılar kurmalarını sağlamak, kolaylaştırmak öncelikli amaçlarımızdan. Yine öğrencilerin çalışma hayatlarına uyum süreçlerinde onlara destek olmak, sürekli eğitim merkeziyle işbirliği yaparak eğitimler düzenlemek, mezunlarımızın kariyer gelişim süreçlerine ilişkin izleme çalışmaları yapmak, öğrenci ve mezunların iş hayatında karşılaşabilecekleri sorunların çözümüne yönelik çalışmalar yapmak amaçlarımız arasındadır. Biraz da faaliyetlerimizden bahsetmek istiyorum. Kariyer danışmanlığı alanında ulusal ve uluslararası düzeyde etkinlikler düzenlemek ve hali hazırda yapılmış olan etkinliklere katılımın sağlanması, öğrenciler, mezunlar ve üniversite personelinin kendi kariyerlerini planlama ve kendi gelişimlerine katkı sağlamak için ulusal ve uluslararası projelerde yer almak, üniversiteye yeni başlayan öğrencilerin kariyer uyumlarını artırmaya yönelik çalışmalar planlamak ve bunların uygulanması, İlaveten kariyer günleri, fuarlar gibi etkinlikler düzenlemek veya düzenlenen etkinliklere katılımın sağlanması. Yine mezunlar ve öğrencileri bir araya getirecek bir takım toplantılar düzenlemek. Bunlara ilaveten firmalar ve mezunlar arasında, ki bu kısım önemli, bağlantılar kurarak mezunların işe yerleşmeleri konusunda destek sağlamak. Yine yurt içi ve yurt dışı eğitim olanaklarıyla ilgili burs ve staj günleri düzenleyerek öğrencileri bu konularda bilgilendirmek ve yönlendirmek. Yine önemli bir husus olarak gördüğümüz özgeçmiş oluşturma, iş arama, iş görüşmesi ve kariyer planlama gibi konularda öğrencilere ve mezunlara yönelik teknik bilgilendirmeler yapmak, gerektiğinde sürekli eğitim merkezi ile işbirliği içerisinde eğitimler düzenlemek. İlaveten merkezin amaçları doğrultusunda internet sayfaları ve içerik oluşturmak, çeşitli işbirlikleriyle staj imkanlarını geliştirmek ve iş gezileri düzenlemek olarak sayabiliriz faaliyet alanlarımızı. Biraz da sosyal medya hesaplarımızdan bahsedeyim. Sosyal medyada oldukça aktifiz. Yapmış olduğumuz faaliyetleri sosyal medya hesaplarımızda paylaşıyoruz ve şu an sosyal medya hesaplarımızın yeni açılmasından dolayı takipçi sayımız günden güne artmakta. Sizleri sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeye davet ediyorum.
Slaytlarımızda sosyal medya hesaplarımızı göreceksiniz. Twitter'da, Instagram'da, LinkedIn'de aktifiz ve son derece aktif bir şekilde bu hesapları kullanıyoruz. Bunların haricinde biraz sonra hocam size bahsedecek web sayfamız var. Web sayfamızı da aktif bir şekilde kullanıyoruz. Hocam bize web sayfamızı tanıtabilir misiniz?
Tabii hocam. Merhabalar arkadaşlar. Konya Teknik ailesini tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum. Konya Teknik Üniversitesi web sayfamızın ana sayfasına girdiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi araştırma kısmındaki butona basarak kariyer merkezimizin üzerini seçtiğiniz zaman sayfamızın içeriğine giriyorsunuz. Bu sayfamızın içeriğinde hakkımızda yönetim ve burada paylaştığımız duyuruları ve iletişim kısmında telefon numaralarımıza bulabilirsiniz. Yine ayrı bir web sayfası hazırladık. Bu kariyer katün.edu.tr olarak web adresimiz. Burada arkadaşlar iş ve staj ilanlarını paylaşıyoruz. Burada ayrıca yaptığımız etkinlikleri paylaşabiliyoruz. Fakat sizin burada yapmış olduğunuz stajları ve yapabileceğiniz stajları ve işverenlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Oturum aç kısmına basarak burada arkadaşlar kayıt oluşturabiliyorsunuz. Kaydınızı oluşturduktan sonra aday kısmında bilgilerinizi girebiliyorsunuz. İşveren ise burada diğer taraftan kendi bilgilerini giriyor. Kendi bilgilerini girdikten sonra işveren ve mezun ve öğrencilerimizi bu sayfada buluşturmaya çalışıyoruz. Burada ayrıca iş ve staj ilanlarına butonuna bastığınız zaman aşağı tarafta arkadaşlar ilanları görebiliyorsunuz. Bundan sonraki sayfayı da gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri Selma Hocam anlatacak.
Evet, kurulduğumuzdan beri bir takım faaliyetlerde bulunduk. Dediğim gibi pandemi sürecinde biz kurulduk ve dolayısıyla zor şartlar altındaydık ama buna rağmen bir takım faaliyetlerimiz oldu. İzin verirseniz onlarla ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. Birkaç firma ziyaretimiz oldu. Onlarla nasıl işbirliği yapabiliriz? Bununla ilgili konuşmalarımız oldu.
Tabii bunların güzel dönüşleri de oldu. Biraz sonra paylaşacağım sizinle. Bu firma ziyaretlerimizi ya da yapmış olduğumuz faaliyetleri sosyal medya hesaplarımızdan birebir paylaşıyoruz sizlerle. Sosyal medya hesaplarımıza girdiğiniz zaman göreceksiniz. İlaveten Konya'da faaliyet gösteren bir dil kursuyla bir indirim sözleşmesi imzaladık ve üniversite öğrencilerimiz başta olmak üzere personelimiz ve personelimizin birinci derece yakınlarına ciddi oranda bir indirim aldık. Bunu da bilgilendirmesini vermiş olayım. Sonrasında kariyer merkezi, yani tüm Türkiye'deki üniversitelerin kariyer merkezlerinin katıldığı bir online çevrimiçi toplantıya katıldık. Burada bir takım konularla ilgili istişareler yaptık. Bunların devamı gelecek arkadaşlar. Ve biz ihtiyaç hissettiğimiz zamanlarda bu tür toplantılara mutlaka katılacağız ve üniversitemizi temsil edeceğiz. Sizlerin sorunlarını gündeme getireceğiz. Bunun haricinde staj seferberliğini yürüttük. Staj seferberliği ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bu pandemi sürecinde özellikle 4. sınıf öğrencileri, yani mezuniyet durumundaki öğrencilerin staj yapmaları ya da staj yeri bulabilmeleri konusunda bir takım sıkıntılarla karşılaştılar. Ve Cumhurbaşkanlığımız da bunun farkındaydı. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı öncülüğünde de bir staj seferberliği gerçekleşti. Üniversitelerin kariyer merkezleri bu staj seferberliğinde önemli roller aldılar. Bizler de bu staj seferberliği sürecini yürüttük kendi üniversitemiz adına, kariyer merkezi olarak neler yaptık? Staj seferberliğine başladıktan sonra kısıtlı bir süresi vardı kayıt için. Yetenek Kapısı adı verilen bir platformdan öğrenciler online giriş yaptılar. Daha sonra kariyer kapısına yönlendirildiler. Biraz sonra size onunla ilgili de bilgi vereceğim. Daha sonra öğrencilere farklı alanlarda sorular soruldu. Öğrencilerin vermiş oldukları cevaplardan aldıkları puanlar üzerinden öğrencilerin bir puanları oluştu. Bu öğrenci tarafı, bir de bunun işveren tarafı var. Buraya çok fazla, Türkiye'de çok fazla önde gelen firmalar gönüllü olarak katıldılar. Öğrenciler bir havuzda toplandı, tüm Türkiye'deki öğrenciler ve öğrencilerin almış oldukları puanlara göre ilgili kurum, kamu kurumları olabilir, özel sektör olabilir, onlara staj teklifi gönderdiler. Bu staj seferberliğinin şöyle güzel bir tarafı vardı. Öğrenciler havuzda sadece puan olarak gözüküyorlar. Yani hangi üniversitenin öğrencisi, hangi sadece bölümleri ve puanları gözüküyordu. Bu anlamda biraz daha liyakatin olduğunu düşünüyoruz. Bizim üniversitemizden de 117 öğrencimiz bu programa başvurdu ve şu anda bunun dönüşleri devam ediyor. Biz bu staj seferberliğinde staj yapma hakkı kazanan öğrencilerin, yani kendilerine davet gönderilen ve daveti kabul eden öğrencilerimizi yine sosyal medya hesaplarından ilan ediyoruz ve Yetenek Kapısı, özür dilerim, Kariyer Kapısı üzerinden bunları gün be gün takip ediyoruz. Öğrencilerimizle yine birebir iletişime geçerek Onları bu konularla ilgili bilgilendirdik ve yönlendirdik. Bu anlamda bu süreç hala devam ediyor. Aralık ayının sonuna kadar da devam edecek. Bunun haricinde yeni başlayan birinci sınıf öğrenciler için bir oryantasyon, yani uyum programı toplantısı gerçekleştirdik ve bu toplantıda neler yapabiliriz konuştuk. Oryantasyonumuz başlayacak yakında. Bunları detaylarını paylaştık web sayfamızda. Web sayfamızı az önce Tevfik Hocam anlatmıştı. Bizim işveren, öğrenci ve mezunlarımızı bir araya getirdiğimiz, onları buluşturduğumuz bir web sayfamız var. Öğrencilerimiz, hocam da söylediği gibi bu sayfaya girerek kendi profillerini oluşturuyorlar, kendi özgeçmişlerini oluşturuyorlar. Daha sonra firmalar da bu sayfaya üye oluyorlar ve iş ilanları veya stajyer öğrenci ilanlarını bu sayfada veriyorlar ve biz bu sayfada onları bir araya getirmiş oluyoruz. Bu sayfamızı kullanarak Ramazan Mahmut Karakaya isimli öğrencimiz işe başladı. Bunu da inşallah devamı gelir. Bu anlamda web sayfamıza üye olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, biraz da Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nden bahsetmek istiyorum. Cibiko.gov.tr adresine girdiğiniz zaman karşınıza Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin sayfası gelecek. Buradan sayfanın alt tarafında projeleri tıkladığınız zaman Cibiko'nun yürütmüş olduğu projeleri göreceksiniz. Burada Üniveri, Yetenek Her Yerde, Staj Seferberliği, az önce bahsettiğim Uzaktan Eğitim Kapısı, DABİS yani Danışman Bilgi Sistemi, Kamu Veri gibi pek çok alt platform var göreceğiniz gibi. Bunları kullanabilir, bunlara bakabilir, üye olabilirsiniz arkadaşlar. Yine belirtmek istediğim önemli bir husus var. O da Yetenek Kapısı. Yetenekkapısı.org internet sitesinden girdiğiniz zaman karşınıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Ve siz daha önce üye olmadıysanız buraya üye olmanız gerekecek. Size yine buraya üye olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü biraz sonra sayfayı anlatacağım. Neler, size ne gibi faydalar sağladığından bahsedeceğim. Şimdi karşınıza gelen ilk sayfa bu şekilde. Üst taraftan bakacak olursanız Yetenek Kapısı yazısının hemen altında öğrenci, mezun, işveren ve üniversite girişleri ayrı ayrı, modüller farklı farklı işliyor. Siz öğrenci ve mezun kısmından giriş yapacaksınız. Peki giriş yaptığınızda karşınıza ne gelecek? İlk önce üye olmak istiyorum kısmını tıklayacaksınız. Bir e-mail ile üye olacaksınız. Daha sonra size bir aktivasyon linki gönderilecek girmiş olduğunuz mail adresine. 24 saat içerisinde bu mail aktivasyon linkini tıklarsanız üyeliğiniz aktif olmuş olacak ve karşınızda öğrenci olarak şöyle bir ekranda gördüğünüz modül gelecek. Burada sizden profilinizi tamamlamanız isteniyor. Ne işe yarıyor bu yetenek kapısı?
Tıpkı bizim üniversite web sayfamızda yapmaya çalıştığımız, yaptığımız gibi iş ve staj ilanları, etkinlikler, kariyer fuarları, bunlarla ilgili tüm Türkiye çapında bilgilendirme yapılan tüm üniversite öğrencilerinin bir araya geldiği, tüm Türkiye'deki firmaların bir araya geldiği bir platform burası. Dolayısıyla sadece kısıtlı bir bölgede değil, tüm Türkiye çapında çok güzel büyük firmaların katıldığı bir platform. Dolayısıyla bunların ilanlarına ulaşabileceksiniz ve ilanlarına başvuruda bulunabileceksiniz. Sol taraftaki menüde görürseniz eğer iş ve staj ilanları, duyurular, etkinlikler, kariyer fuarları, işverenler ve kariyer danışmanlığı butonları var. Ve buralardan bu modülleri, butonları kullanarak çok rahat bir şekilde yetenek kapısını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu yetenek kapısının öğrenci modülü. Bir de bunun kariyer merkezleri için olan modülü var. Biraz da onunla ilgili bilgi vereyim size. Bunlara da kullanıcı adı ve şifreler kariyer merkezleriyle paylaşıldı. Kariyer merkezleri giriş yapabiliyor. Mesela bizim üniversitemiz için şu anda modülümüz bu şekilde gözüküyor. Karşımıza çıkan arayüz bu şekilde. Yine sol taraftaki menüler birbiriyle benzer. Biraz bilgiler vereyim. Mesela burada ilk sütunda, ana sayfanın altındaki ilk sütunda 1987 öğrencimiz gözüküyor. Bizim öğrenci sayımız çok daha fazla. Dolayısıyla siz bütün öğrencilerimizi yetenek kapısına üye olmaya davet ediyoruz. Üye olmanızı istiyoruz, hatta şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu 1987 öğrencinin 1854 tanesi aktif. Bu ne anlama geliyor? 1987 öğrenci başvurmuş ama bunlardan sadece 1854 tanesi kendilerine gönderilen aktivasyon mailini tıklayarak kullanıcı isimlerine, kullanıcı şifreleriyle girerek aktive olmuşlar. Diğer kısımlar askıda kalmış. Yani sisteme çok kullanabilecek durumda değiller. Bunun sağ tarafında yine 343 tane işveren var. Bu 343 işveren sisteme kayıtlı durumda ve sadece Konya Teknik Üniversitesi ile işbirliği halinde bu işverenler. Ama tüm Türkiye çapında düşünecek olursak işveren sayısı tabii ki daha fazla. Hedefimiz, amacımız bunların daha da artırılması yönünde. Yine sağ taraftaki sütuna bakacak olursanız 314 tane iş ilanı verilmiş şimdiye kadar ve bunların 60 tanesi şu anda aktif. Yani 60 tane aktif iş ilanına ulaşabilirsiniz bu sayfayı kullanarak. Yine en sağdaki sütuna bakacak olursanız 17 tane etkinlik yapılmış. Şu an aktif bir etkinlik yok ama yeniden bir etkinlik planlandığında veya aktif bir etkinlik olduğu zaman buradan size uyarılar verecek. Bu benzer bir modülü siz kendi sayfanızda da göreceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yetenek kapısına üye oluyor olmanız size oldukça fazla avantaj sağlayacaktır. Evet, bütün bu bilgileri verdikten sonra biraz da kariyer merkezimizden bahsetmek istiyorum. Biz kimiz? Yönetim kurulumuzda bir müdür, iki müdür yardımcımız ve 4 tane öğretim üyemiz var.
Toplamda 7 kişiden oluşuyor. Öğretim üyelerimizi yönetim kuruluna seçerken de, onlara davetiyeleri gönderirken de fakültelerimizin ve meslek yüksekokulumuzun temsil edilmesi adına çeşitlendirmeye çalıştık. Bu arada tüm yönetim kurulu üyelerimize buradan teşekkür etmiş olayım. İletişim bilgilerimiz neredeyiz, yerimiz nerede? Biz rektörlük binası içerisinde zemin kattayız. İrtibat telefon numaralarımız ve e-mail adresimiz, daha önce hocamızın da bahsettiği gibi web sitemizin adresini, sosyal medya hesaplarımızı yine hatırlamak üzere bu sayfada görebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri kariyer merkezine mutlaka bekliyoruz. Yani bu üniversiteye adım attınız, bir şekilde kariyer merkeziyle mutlaka iletişim halinde olmanız lazım. Sizleri bu pandemiden dolayı zaten çok fazla birlikte olamadık sizlerle. Bu şekilde uzaktan görüşüyoruz ama burada olduğunuz, dilerim ki pandemi süreci en kısa zamanda sonlanır ama bir şekilde burada fiziksel olarak bulunduğunuz ilk anda kariyer merkezine sizleri bekliyoruz, davet ediyoruz sizlerle tanışmaya ve birlikte işbirliği içerisinde olmaya mutlaka davet ediyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde bir de öğrenci topluluğumuz var. Kariyer Planlama ve Geliştirme Topluluğu isminde. Bunun akademik danışmanı da yine Tevfik hocamız. Hocam biraz topluluk hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii hocam. Kariyer Planlama ve Geliştirme Topluluğu arkadaşlar şu anda pandemi döneminde başladı ve 95 üyemiz var. Bunun haricinde biz kariyer merkezi ile beraber çalışmaları yürütmeye çalışıyoruz. Bu pandemi müdürü sürecinde fazla bir şey yapamamıza rağmen sosyal medya hesaplarımızı açtık. Bu sosyal medya hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde burada sosyal medya hesaplarımızı görüyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Hocam çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi pandemi sürecindeyiz, evet, ama bunlar bizim mümkün olduğu kadar yapmak istediklerimizi yapamamıza sebep olsa da yine bizler gönlümüz sizlerle. Pandemi sürecinden sonra fiziksel olarak burada olduğunuz zaman sizleri kucaklamak için biz buradayız, bekliyoruz. Bundan sonra çalışmalarımızda da yine sizlerle işbirliği içerisinde olacağız. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Daha önceki slaytlarda vermiş olduğum e-mail adresini biz sürekli açık, gün içerisinde defalarca kontrol ediyoruz. Bize ulaşmak istediğiniz zaman ister sosyal medya hesaplarımızdan, ister e-mail adresinden, ister telefon numaralarından bize mutlaka ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular, herhangi bir şekilde size Faydalı olabileceğimiz, bizimle ilgili öğrenmek istediğiniz ne varsa, üniversitemizle ilgili öğrenmek istediğiniz ne varsa kariyer merkezi sizin bu 4 yıllık eğitiminiz süresince, 2 veya 4 yıllık buradaki geçireceğiniz eğitim süresince sizin için bir yol arkadaşı olacaktır ve sizlere çok fazla faydaları olacaktır. O yüzden bizimle mutlaka tanışmaya gelin arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.